Merhaba Manyak Oyuncu ailesi, ben Eren. Bugün sizlerle bir ne nasıl videosu çekiyoruz. Bu serinin amacı programı tanıtacağız ya da neyin nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi bugün neyin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Programımızın ismi Speed Auto Clicker. Yapacağımız şey de mouse'unda makro olmayan arkadaşlar için klavyeye makro kurmayı göstereceğiz. Şimdi programın ismini verdim. Speed Auto Clicker. Vermediysem söyleyeyim. İlk şey yaptığımızda böyle gelir program. Burada tek tek anlatacağım şimdi. Ctrl K yazan yer Select'e basıp bir tuş belirleyin. Hani o tuşu kullanacaksınız. Mesela ben CTRL diyorum. CTRL'yi seçtim. Sonra şu aktivasyon modu dediği yer hold ise eğer basılı tutmanız gerekir. Toggle ise bir kere basarsınız, o kendisi tıklamaya başlar. Sonra siz bir daha bastığınızda durur. Ben toggle yapacağım. Bunu mesela Minecraft oynuyorsunuz. Elinizde kılıç var. Kılıçla defans yapmak istiyorsanız hani sağ tıkla yapılıyor değil mi? Sağ tıka ayarlamanız gerekiyor. Saldırmak istiyorsanız sol tıka. Genelde saldırmak için kullanılıyor. Sonra aşağı iniyoruz. Şu click rate'i 250 ile 350 arası yapın. Ben 300 yapıyorum. Şu eğer işaretliyse demek oluyor ki bilgisayarınız açıldığında bu da otomatikman açılacak. Bu bilgisayarınızın başlangıç hızını yavaşlatır. O yüzden hiç önermiyorum. Ben bunu tikini kaldıracağım. Ayarları bu şekilde. Sonra arkadaşlar OK diyoruz. Bir denemek için bakıyoruz. Click Marathon. Click Marathon oyununa giriyoruz. Play diyeyim. Oyunumuz yüklensin, göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Kendi tıklayışıma bakın be. Bu benim kendi tıklayışım. Her tıkladığımda bir sayı veriyor oraya. Fakat ben çok yavaş tıklıyorum. Hani makroya göre. Şimdi bir makroyu çalıştıracağım. 15 saniye içinde bir 900 falan yapar şu an. Başladım. Bakın ne kadar hızlı. Görüyorsunuz ne kadar hızlı olduğuna bak. 900'ü de geçecek. Evet, 900'ü de geçti. 1200'lerde, 1269'du galiba. Evet, görmüş olduğunuz gibi makromuz yani çalıştı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olarak da bizi sevindirmiş olursunuz. Hani sizin için çekiyoruz bu videoları. Lütfen bir beğeni ve abone olmayı şey yapmayın, çok görmeyin. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler dilerim. Esen kalın.